Barış nasıl oldu?
İyi.
Çok sevindim.
Kankanla, pardon, patronuna el ele verip nelere sebep olduğunuzu görüyorsun değil mi?
Şey, Yağmur'u aradım da açmadı. Ulaşabildin mi sen?
En son dün gece konuştum. Neyse ben gidiyorum.
Ne dedi?
Sana ne?
Can canımı sıkma, tamam mı? Zaten bütün bunların hepsi, senin yaptığın saçmalıklar dahil, hepsi senin gerizekalı kız arkadaşın yüzünden oldu. Farkındasın değil mi?
Evet. Hepsi onun suçu değil mi? Senin hiçbir suçun yok çünkü. Sen hiçbir şey yapmadın. Doğru. Aynen böyle devam et sen ya. Hiç bozma kendini. Zeynep. Baksana be.
Ne oldu?
Yağmur'la konuşabildin mi?
Konuştum. Okula dönmeyecekmiş, bir daha gelmeyecekmiş.
Saçmalama ya.
Vallahi öyle söyledi. Nasıl? Mutlu musunuz şimdi ha? Beğendiniz mi yaptığınızı?
Bana niye şarlıyorsun ki kızım? Tamam. Ben suçsuzum demiyorum ki. Senin de suçun var.
Ben. Ben ne yaptım?
Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
O ne demek ya?
Öyle tabii. Kerem Yağmur'la uğraşmayacaktı. Yağmur kimsenin üstüne bıçakla yürümeyecekti. Barış'ın başına bunlar gelmeyecekti.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ya neyse ya.
Hangisi senin dolabında canım?
Kapıdan giriyorsun, hemen sola dönüyorsun. Tam karşındaki gri dolap üstte, köşede yani.
Tamam, ben alıp hemen geliyorum. Kimse var mı içeride? Kimse var mı? Geliyorum bak.
Ee, Barış... Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ee, ben bir hayvanım. Tamam mı? Yani ben gerçekten bir hayvanım. Yani bir yedim ve
Hepimizin başına çok büyük bela oldu.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ne izliyorsun bakayım sen? Hı?
Hiç. Bir şey izlemiyorum.
Ver bakayım. Ben de izleyeceğim.
Ya boş ver ya, tadımız kaçıracak şeyler.
Hadi. Bana da izlet hadi.
Tamam. Bak.
yani sonuçta, sonuçta senle ben yani biz ayrılmaz ikiliyiz. Yani şeyiz biz ya, Batman ve Robin. <laughs> Hatırlıyor musun ilk izlediğimizde ne kadar tartışmıştık? Kim Batman olacak, kim Robin olacak? <laughs> Açıkçası sen Batman olabilirsin. Yani ben Robin olmaya razıyım. Sadece bana sırtını dönme.
Barış. Gel gel buraya otur. Gel. Gel gel. Çocuklar bizi bir beş dakika müsaade edin. Çıkar üstündekini.
Gerek yok hocam. Gerek yok hocam.
Çıkar şunu bir göreceğim.
Gerek yok.
Nasıl gerek yok ya? Çıkar bakayım. Sen de bir şey söylemeyeceksin herhalde değil mi? Git revire göster şunu. Hadi.
Tamam hocam.
Hah. İyi misin? Bir şey yok değil mi?
Yok, iyiyim.
Tamam. Devam etmiyorsun değil mi maça? Bak zaten öndeyiz. Devam etmene gerek yok bence.
Tamam Zeynep, devam etmeyeceğim zaten.
Tamam.
Şimdi ben bir eve gidiyorum, baktıracağım, tamam mı?
Peki geleyim mi ben de?
Yok, gerek yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Kerem. Gel buraya. Gel boş ver gel. Anladın herhalde. Hı?
Ben giriyorum.
Yani.
Zaten başka bir seçeneğim yok galiba. Bir şey yok, merak etme.
İyi, sorun yok.
Oh iyi bari ya. Ben içecek bir şeyler alacağım. İstiyor musunuz bir şey?
Eğitim olsun.
Bir insan nasıl bu kadar düşüncesiz olur ya? Yani yaptıkları yetmedi, şimdi sıra Barış'a geldi.
Belki de iyilik yapmak istemiştir.
Nasıl yani? Böyle iyilik mi olur Allah aşkına?
Ya Barış'ı buraya getirmesinden bahsetmiyorum. Bana yaptıklarından bahsediyorum.
Ne demek o?
Ya bunları niye yaptı Kerem hiç düşündün mü? Barış'a, sana, bana bir şey kanıtlamaya çalışıyor da o yüzden.
Kafamı karıştırıyorsun şu an.
Ya ben Kerem'e sadece bir şey söyledim. Her şey oradan patladı zaten. Seni koruduğum için falan olmadı. Şimdi herkesten intikam almaya çalışıyor. Ona söylediğim şeyin yalan olduğunu kanıtlamaya çalışıyor aklı sıra.
Tamam da ne söyledin?
Gir içeri.
Ne var?
Ne istiyorsun Zeynep'ten?
Sana ne?
Aşıksın ona. Yalan mı? Boş ver ya.
Buldun işte. Bak, Barış'ı getirdim diye çemkireceksen...
Hiç alakası yok. Kerem bunları neden yapıyorsun?
Neyi?
Kerem bana dünyayı dar ettin ya. Yağmur'u herkese rezil ettin. Bütün okulu zehirledin. Gerçi sen yapmadığını iddia ediyorsun ama ben senin yaptığından eminim. Hafize teyzeyi kovdurmaya çalıştın. Bunları neden yapıyorsun Kerem?
Zeynep şimdi sırası değil.
Hiçbir zaman sırası değil zaten. Herkes derdinin benimle olduğunu söylüyor. Ne istiyorsun ya?
Zeynep yürü git.
Gitmiyorum. Benimle bir derdin varsa benimle çöz, tamam mı?
Peki sen bilirsin. Ben gidiyorum.
Kerem.
Zeynep. Bak beni bekliyorlar içeride.
Benimle derdin neyse benimle çöz, tamam mı? Başkalarıyla uğraşmaktan vazgeç. Çıkışta seni parkta bekliyorum. Artık dövecek misin, öldürecek misin, ne yaparsan yap ama başkalarıyla uğraşma. Tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.